Hocam ben söyleyebilir miyim hocam lütfen?
Söyle bakalım Müge.
Labirent robotu.
Evet, labirent robotu.
Yağcı.
Ama sevimli kız ya.
Peki neymiş bu labirent robotu?
İçinde bulunduğu labirenti analiz edip en kısa sürede çıkışı bulmaya çalışan robot hocam. Bunu da öğrenme, analiz etme ve çözüm üretme şeklinde yapıyor. Yani yapay zekaya sahip bir robot yapacağız.
Evet, evet arkadaşlar, yeni projemizde yapay zeka da işin içinde olacak. Şimdi, heh,
Hocam, biz şöyle bir şey yapmıştık da.
bakayım. Neymiş o? Nedir bunlar?
Labirent robotu için tasarımlar.
Bunlar gayet iyi arkadaşlar. Nasıl yaptınız bunları?
Yapay zekaya tasarlattık.
Kendiniz yapmadınız yani.
Yo hocam, biz yaptık. Yani sonuç olarak programa ne yapacağını söyleyen biz değil miyiz?
Yani evet sizlersiniz de günümüzün problemi de bu işte. Yani yapay zeka bir çözüm mü yoksa sorunun kendisi mi onu bilmiyoruz. Teşekkürler Müge.
Ay yok. Yok, kesin bir yerden duydu. Bu kız kendi akıl edemez bu fikri.